Pasliga'da gecenin ikinci maçında bir tarafta Ottoman Empire, diğer tarafta Veteran Rangers vardı. Çekişmeli bir ilk yarı, ikinci yarı maçı kopardınız. Tebrik ederim. Harika bir galibiyet, harika bir oyun. Halil, özellikle Emrah'la ikiniz ağır bastınız. Rakibiniz önlemeye çalıştı ama Emrah'la ikinizi durdurmak biraz zor oldu. 6-2 galip geldiniz. Tebrik ederim. Sözü Ekrem'e vermeden önce sana veriyorum Halil. Maç sonu görüşlerini alalım kardeşim.
Valla güzel maçtı. Her iki takıma da tebrik ederim yani. Yani bizi tutma değil aslında. Biz daha birbirimize yeni alıştık. Emrah'la 3 haftadır oynuyorum ben. Yani Allah nasip ederse bundan sonra daha güzel olacak. Biraz daha takım oyunu oynadık mı yenemeyeceğimiz takım yok. Bütün takımlara başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Tebrik ederiz. Kaptan Ekrem, sendeyiz.
Bugün güzel koştuk, güzel mücadele ettik. Hatta o kadar çok terledim ki gözüm yandı terden. Diyecek bir şey yok. Güzel, güzel galibiyet. Halil abinin de dediği gibi güzel adapte olmaya başladık. İnşallah bunun devamı gelecek. Tüm takımlara başarılar diliyorum. Galibiyet için takımımı kutluyorum. Herkese hayırlı akşamlar.
İki takıma teşekkür ederim. Centilmence bir mücadele oldu. Bundan sonraki maçlarında iki takıma da başarılar diyelim. İyi akşamlar.